Arkadaşlar merhaba. Şimdi diktiğiniz biberler, büyümüş biberler çiçeğini döküyor, biber vermiyorsa bunun sebebi şu: tozlaşma olmuyor demektir. Nedenleri şu. Şimdi ilaç kullanırsak yararlı böceklerin yanında zararlı böcekler de hepsi birlikte yok oluyor. İlaç kullanırsak. Şimdi bunu önlemenin çok basit bir yolu var. Nedir? Tozlaşma olmuyor demektir. Tozlaşma ya arılarla, tabiattaki arılarla veya tozlaşma sağlayan böceklerle olur. Bunlar yoksa geriye kaldı rüzgar. Rüzgar da yoksa ne yapacağız? Şimdi yönümüzü yöremizdeki en çok rüzgar alan yöne dönüyoruz. Biberlerimiz çiçek açtı. Tozlaşma olmasını sağlamak için ne yapıyoruz? Biberin çiçekli dallarından tutup şöyle sallıyoruz. Tüm dallarından bunu sabah akşam yapmak gerek. Rüzgar yoksa, tozlayıcı böcek yoksa, arı yoksa bunu yaparsak tozlanma olur. Biberlerimiz tutar. Boş çiçek kalmaz. Ancak bunu ihmal etmemek gerek. Şimdi bu biberlerimiz gördüğünüz gibi toprak altı sulama şişesiyle yetişiyor. Sudan çok yüksek oranda tasarruf ediyoruz. Biberlerde boş çiçek kalmıyor. Neden? İlaç vermiyoruz. İlaç verdiğimiz zaman buna ne arı gelir ne de tozlayıcı böcek gelir. Hava akımını sağlamak için yönümüzü yöremizdeki en çok rüzgar alan yöne dönüyoruz. Ve biberleri böyle biraz sık olarak rüzgara karşı dikiyoruz. Diktiğimiz zaman ne yapıyor? Rüzgar olduğu zaman tozlaşma oluyor. Bu kadar basit. Bunu bu şekilde sağlayabiliriz. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.